Robotlar hakkında bilmediğiniz bir şey var mı? Artık kendilerini tamir edebiliyorlar. Kertenkelelerin kuyruklarını nasıl yeniden çıkardıklarından ilham alan bilim insanları, kendi kendini iyileştiren robot teknolojisi geliştirdiler. Peki nasıl çalışıyor? Özel malzemeleri yapay zeka ile birleştirerek bu robotlar hasarı tespit edebiliyor ve kendilerini onarabiliyorlar. Düşünün, bir robot kol kırılıyor veya sensörleri bozuluyor ve sadece birkaç saat sonra yepyeni oluyorlar. Bu çığır açan yenilik, arama kurtarma, uzay araştırmaları ve hatta sağlık hizmetleri alanlarında yeni kapılar açıyor ve yepyeni bir robot çağını başlatıyor. Hem çevresel hem de maliyet avantajları göz önünde bulundurularak yaratılan bu teknolojiyi yakında günlük hayatımızda görebiliriz. Bilim dünyası sınırları zorluyor. Sizce sırada ne var? Bilimdeki en son gelişmeler için bizi izlemeye devam edin.